Selamlar dostlar. Bugün sizlerle tekrardan MEXC Global, MEXC borsası üzerine konuşacağız. Genel bizler neler yapıyoruz, MEXC Global ile nasıl kazanıyoruz, bunların detaylarını sizlerle aktarmaya çalışacağım. Sizler de hem yatırım yapın hem de kazanın diye bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Bizler de sizlere daha önce söylediğimiz gibi genel olarak Luna Classic üzerine videolar çekiyoruz ve elimizde belirli miktarlarda Luna Classic tutuyoruz. Ve e, Luna Classic'i sadece bir borsada tutmak yerine farklı farklı borsalarda tutuyoruz. Bu borsalardan biri de MEXC Global. Çünkü bizlere hem yatırımlarda hem etkinlikleriyle fazlasıyla öncelikler tanıyor. Biz burada MEXC Global'in güvenini e, inanarak belirli miktarda Luna Classic'imizi MEXC Global'de tutuyoruz arkadaşlar. Bunu zaten sizlere söylediğimiz gibi diğer farklı aktivitelerle de bizlere kazançları oluyor e, MEXC Global'in. Bunların detaylarını sizlere aktarmak isteyeceğim. İlk olarak arkadaşlar en önemli etkinlik yüz dolar yatırdığınızda yüz dolar kazanma şansı ile birlikte benim bağlantı linkim ile açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım bağlantı linki ile kayıt olduğunuzda yüz dolar yatırdığınızda yüz dolar ve yirmi M X'e kadar bonus kazanma şansı yakalıyorsunuz ve M X Coin'de yaklaşık iki dolara yakın fiyatlardaydı en son baktığımda. Yani ciddi oranda kazançlı bir etkinlik borsa diyebiliriz. Hem yatırdığınız yatırımlardan kazandığınız gelirlerin yanı sıra bu tarz düzenlediği sınırlı etkinlikler, özel etkinlikleriyle birlikte de kazanma fırsatları elde edebiliyorsunuz. Açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım bağlantı linkiyle yüz dolar yatırıp yüz dolarda kazanma fırsatı yakalayabiliyorsunuz. Bunu çoğu borsa yapmaz arkadaşlar. MEXC Global bu öncelikleri bizlere sunuyor ve kazanma fırsatlarını bizlere aktarıyor. Ekstra olarak bin dolar U S D T bonusu kolayca kazanmak için arkadaşlar bizlere etkinlikler yapıyor. Örneğin beş yüz dolara yakın bir yatırım yapıp ve yedi gün boyunca beş yüz dolar transfer miktarına ulaşırsanız sizlere beş ila otuz dolar arasında bir işlem bonusu veriyor. Ekstra olarak üç bin dolar civarında yaparsanız otuz yüz dolar. Yani dediğim gibi ne kadar işlem yapar, ne kadar e, günlük paranızı çevirirseniz işlemlerde kullanırsınız o kadar fazla bonus veriyor ve bu toplam bonus bin dolara kadar ulaşabiliyor. Ve hemen basit bir şekilde hesabınıza da aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun yanı sıra haftalı vadeli etkinlikleriyle bir gördüğünüz gibi altmış bin dolarlık toplam ödül havuzu var ve belirli süre içerisinde vadeli işlemler tarafında kaydolup belirli miktarlarda kazançlar sağladığınız takdirde size bu altmış bin dolar e, bandındaki hediyelerin belirli bir kısmını sizlere aktarıyor arkadaşlar ki gördüğünüz gibi böyle yedi günlük on beş bin dolar etkinlikleri, e, farklı farklı yirmi bin dolar etkinlikleri burada bizlere sunması, bizlere öncülük tanıması MEXC Global'in bizlere sunduğu ayrıcalıklardan bir tanesi. Piyasada fazlasıyla F U D haberlerin gündeme gelmesi, farklı borsalar tarafından MEXC Global'e F U D haberlerin sunulması tabii ki bizlere negatif olarak etki etse de MEXC Global'in hala bir negatif olayını göremedik. Hala güvenimiz tam ve bizlere kazanmaya devam ettiriyor arkadaşlar. Bunu özellikle altını çizerim.
En önemli fırsatlardan bir tanesi de açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım yüz dolar yatırıp yüz dolar kazanma şansı arkadaşlar. Açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım bağlantı linkiyle bunu yaparak sizler de neredeyse yüz dolar yani iki buçuk milyara yakın para kazanma fırsatları yakalayabilirsiniz. Tek yapmanız gerekeni zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.